Dostlar selamünaleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kandilimiz mübarek olsun. Bugün size Peygamberimizin doğum günü olan Mevlid kandilinde inşallah okuyabileceğimiz, çekebileceğimiz faydası, sevabı çok büyük tesbihlerden bahsedeceğim. Ve bir hediyem var size. Bir kandil armağanı hazırladım. Onları da anlatacağım. Şimdi öncelikle sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli kardeşler. Yorumlara da birer tane salavat yazalım. Allahümme salli ala Muhammed diyelim. İnşallah bir salavat zinciri başlatalım. Toplu salavatların bereketinden hep birlikte istifade edelim. Kandilimiz mübarek olsun. Değerli kardeşler, Rebiülevvel ayı Peygamberimizin doğduğu aydır. Rebiülevvel ayında her gün bol bol salavat-ı şerife okuyacağız Peygamberimize. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyerek salavat-ı şerife okuyacağız. Peygamberimizin şefaatini e, isteyeceğiz inşallah. Ona talep, e, talebimiz, arzumuz, gayemiz o. Günahlarımızdan, kusurlarımızdan, kabahatlerimizden affolunmak maksadıyla her gün tevbe istiğfar edeceğiz. Rebiülevvel ayın hepsinde Estağfirullah, estağfirullah çok okuyalım. Kelime-i tevhidler, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah çok okuyalım arkadaşlar. Buyurun beraber okuyalım. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Evet ve Rabiül Evvel ayının on ikisi yani Mevlid Kandili. Bu sene Salı gününe geldi değerli kardeşler. yirmi altı Eylül Salı Mevlid Kandilimiz mübarek olsun. Tabi Mevlid Kandilinde her birimiz arkadaşlar en az yüz tane salavat okuyalım. Gayemiz bu olsun. Ben alt limitleri söylüyorum. Çoğaltmak sizin elinizde ve daha güzel olur. En az yüz tane salavat. Ondan sonra en az yüz tane Estağfirullah el azim. yüz defa La ilahe illallah Muhammedur Resulullah mutlaka okuyalım. Arkadaşlar yüz defa Yunus peygamberimizin duası. Sıkıntılardan, dertlerden, musibetlerden kurtulmak isteyen herkes, bütün dostlarım bu duaya lütfen dikkat ediniz. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu duayı mutlaka okuyalım inşallah. Yüz defa Ya Latif, Ya Allah. Yüz defa Kul huvallahu ahad, Allahu samet, İhlas suresi okuyalım. Anladın mı? Esma-ül Hüsna'lardan tesbih söyleyin Hüseyin Hocam diyorsanız Mevla-i Zülcelal'in Ya Vedud esmasını yüz defa okuyalım. Bir de Ya Hannan Ya Allah, Ya Hannan Ya Allah, Hannan esması, bir de Mennan esması. Ya Mennanu Ya Allah. Bakın bu esmaları inşallah bol bol değerli kardeşlerim okuyalım ve bu tesbihlerle en azından bu söylediğim tesbihler Yunus peygamberin duası hariç, La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin hariç, müsait olmayan hanımefendiler de bunları okuyabilir. Dua olduğu için, tesbih olduğu için efendim bu duaları herkes okuyabilir kardeşler. Allah'ın niyetlerimizi kabul etsin diyelim. Bir de size bugün kandile özel, inşallah Mevlid kandiline özel, e, Cenab-ı Allah'ın İdris peygambere öğrettiği kırk tane dua var. Esma-i Erbaini İdrisiye deriz onlara biz. Burada arkadaşlar Allah dostları ne diyor biliyor musun? Bir mümin doğumundan ölümüne kadar hayatı boyunca karşılaşabileceği bütün sıkıntılara okuyacağı dualar burada. kırk tane dua var. Her birinin ayrı faydası var. Fakirlikten kurtulmak için dua, borçtan kurtulmak için dua, dilek duası, kısmet duası, çocuk sahibi olmak için dua, nazardan, sihirden, büyüden korunmak için dua, dilek duası, yani neler neler, anladın mı? Ve benim YouTube'da olsun, televizyon programlarımda olsun, radyo programlarımda olsun, o anlattığım dualar, salavatlar, ya Hüseyin Hocam bunun sözlerini nasıl bulabilirim, bu tam bana göre bir duaymış dediğiniz o duaların sözlerinin okunuşlarını da yine bu kitabın içerisine kardeşler yazdım. Kitabın ilk yarısı Erbain duaları, diğer yarısı da bu bahsettiğim benim okuduğum sohbetlerdeki dualar var. Onları da buraya ekledik sizler için. Bu kırk tane duanın yine sizler için afişini yaptırdım. Bunu mutlaka evlerimize asalım arkadaşlar. Bakın, evimde bereket olsun diyenler, ailevi huzurum olsun diyenler, inşallah çoluğumla çocuğumla huzurlu bir hayat yaşayayım diyenler, nazardan, sihirden, büyüden korunmak isteyenler. Bak çok güzel korunma dualarından afişler yaptırdım size. O kırk dua burada. Esma-i Erbain İdrisi hem kitabı var hem afişi var. İmam Gazali Hazretlerinin muazzam bir manevi reçetesi var. E, Hizbul Masum duası. O dedim yani nazar, sihir, büyü, musallatlar falan, onlardan korunma anlamında harika bir dua. Bu duanın olduğu yere diyor nazar, sihir, büyü tutmaz. Varsa da etkisini Allah'ın izniyle bozar. İşte o terkip bu. Bunu evimize asacağız. Birini evimize asarız. Birini iş yerimize, oğlumuzun, kızımızın, gelinimizin, damadımızın evlerine verelim. Abilerim, ablalarım, annelerim. Bak çok güzel dualar size. Kandil armağanı olsun benden bunlar. Bir de bakın bu yine afişini az önce göstermiştim. Hizbul Masum duası. Bunun kanvas tablosunu yaptım. otuz beşe elli ebatında bu. Kanvas tablodur. Ee, bu işte İmam Gazali Hazretleri'nin reçetesi bu arkadaşlar. Tamamen ismi azam dualarından ve Kur'an ayetlerinden oluşuyor.
Bunu evimize asacağız. Bak çok güzel bir tablo, dua tablosu olsun diye bunu böyle kanvas yaptırdım. Bu kanvas tablo. Bunun dua afişi arkadaşlar. Esma-i Erbaini İdrisiye. Bu. Ondan sonra bunun yine kitabı. Tam bir set halinde bir cep duası çantamızda, cebimizde taşımalık. Bunları da setin içine koyuyorum. Hepsini normalde e-ticaret sayfamızda biz bunları arkadaşlar beş yüz liraya satışını yapıyoruz. Ama YouTube takipçilerime özel ekranda WhatsApp numarası var. Oradan hemen bana yazın. YouTube'dan, WhatsApp'tan gelen kardeşlerime iki yüz doksan dokuz liradan göndereceğim. Ufak bir kargo ilavesi var sadece. O kadar. Kardeşler göndermek isterim. Hemen WhatsApp numarasından bana yazın inşallah. Bir de bu Erbain duaları var ya, kırk tane. Ben onun gümüş kolyesini yaptırdım. Size de göstereyim şöyle. Bak bundan da size yollayabilirim. Önünde üç, on beşinci isim, ön yüzünde, arka yüzünde üçüncü isim. Bu e, kızıl taş nedir biliyor musun? Yemen akik taşıdır. Yemen akik taşı üzerinde bulundurmak berekettir. Onu taşıyan kişinin işi gücü rast gider derler. Ömrü bereketli olur. Allah'ın izniyle. Birçok sıkıntıdan, dertten Cenab-ı Allah korur. Hele hele üzerine yazdırdığım bu dualar, bunlar önemli. Lazer kesim yazılmış, Yemen akiği üzerine yazılmış. Bunu yazmanın belli bir vakti var. Yazan kişinin ehil olması lazım. Bizim Hafız Molla yazıyor bunları. Ee, ona hazırlattırdım ben. Etrafı da dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş kolye. Çok şık oldu bu. Erkekler de bunu takabilir. Bayanlar da bunu takabilir. Hüseyin Hocam bundan ben de istiyorum diyen kardeşlerim, onlar da yine WhatsApp numarası var ekranda. Mutlaka alın. Bu dualardan birisi zenginlik duası, borçtan, dertten kurtulma duası. Bir tanesi de arkadaşlar kötü huylardan, kötü alışkanlıklardan Allah'a sığınmak, korunmak duası, kazadan, beladan, sıkıntıdan, musibetten korunma duası. Çok güzel iki duayı burada birleştirdik. Mutlaka size tavsiye ederim. Ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından yazabilirsiniz. Kandiliniz mübarek olsun. İnşallah bu kolye ile ilgili de fiyat bilgisi alın mutlaka. Yazın bana, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın kardeşlerim. Kandiliniz mübarek olsun. Dualarda beni de unutmayın.